miskim, amberüm, varım, sevgilim, parlak ayım. Yakinim, mahremim, varım, güzeller içinde sultanım. Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler. Gelsin. Vakitsiz geldiysen bağışlayın hünkâr. Hemen dönerim. Gel yanıma Hürri. Tam vaktidir. Şiir mi yazıyorsun yoksa? Benim için mi? Hayatım, hasılım, ömrüm, şerabu kevserim. Baharım, sevincim, günüm, ey gülen gül. Beğendin demek. Lakin henüz bitmedi. Ne zaman bitecek? Sana duyduğum derin muhabbet devam ettikçe yazacağım. O zaman hiç bitmeyecek. Terasa çıkalım. Bu teras ne güzel. İnsanın içi açılıyor. Huzur doluyor. Daha sık gel öyleyse. Ben çocuklarımız için söylüyorum, Mehmet, Selim, Mirim'e artık sığmıyoruz, dairemiz yetmiyor bize. Haklısın, üç çocuk, hizmetkarlar, zorlanıyorsunuzdur. Hmm. Daha geniş bir daireye geçmenin zamanı geldi, geçiyor bile. Hmm. Başka bir daire geçebilir miyiz? Elbette. ...lakin önce yeni bir daire bulalım. Aklımda bir yer var ama... ...doğru olur mu bilmiyorum. Neresi? Söyle. Hatice'nin Hatice'min dairesi mi? Hatice Sultan Kendi Sarayı'na gitti. Hem teras var, çocuklarımız rahat eder, hava alır.